Efendim?
Alo, Sezer merhaba.
Merhaba.
Ben Fahrettin Çankaya.
Ha, buyur başkanım.
Nasılsın, ne var ne yok?
İyiyim başkanım, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben işçiye destek vermedim mi ya?
Nasıl başkanım?
Ben işçiye destek vermedim mi?
Başkanım içeride yoktunuz, dışarıdaydınız sadece.
Ben içeride değil miydim orada?
Yok başkanım. Bir ara bir geldiniz, dışarı çıktınız.
Şimdi ben içeride bir saat beklemedim mi? Disipline girdim orada, çıktım, işçilerle beraber olmadım mı?
Başkanım içeride ben sizi bir girdim.
Bakın, ben hayatımda ibneliği sevmem. İbneyi de sevmem. Şerefsizlik yapma, adam gibi yazı yaz, tamam mı?
Başkanım konuşurken üslubuna dikkat et.
Bak adam gibi yazı yaz, adam. Adam gibi yaz. Gel bana sor. Oraya avukatı kim götürdü?
Konuşurken üslubuna dikkat et başkanım. Adam gibi konuşacaksan adam gibi konuşurum.
Ben üslubuma dikkat ediyorum.
Adam gibi konuşmayacaksan telefonu kapatırım.
Bana sordun mu? Bak.
İbne ve şerefsiz gibi ifadeler kullanma başkanım.
Bak. Ulan gazeteler satılmış oğlum.
Üslubuna dikkat et.
Genç adamsın, kendini bu yaşta pazarlama. Bak bu yaşta pazarlama kendini.
Üslubuna dikkat etmeyeceksen telefonu kapatırım.
Ya kapatırsan kapat ama yaz benim için doğru olanı yaz.
Üslubuna dikkat et.
Ben sana teşekkür edeyim.
Ha, üslubuna dikkat et.
Bak.
Üslubuna dikkat et.
Ne diyeyim sana? Ne diyeyim sana?
Yanlış.
Ne diyeyim sana ben şimdi?
Hayır. Ya
Yanlış yazdığın habere özür dile o zaman.
sen şimdi ibnelik, şerefsizlik dersen ben senden özür dilemem.
Bak, bak. Bak şimdi. Bak ben şimdi orada mıydım?
Sen bana ibnelik, ben oradaydım başkan.
Bak şimdi.
Beni dinleyecek misin?
Ben orada mıydım?
Beni dinleyecek misin?
Ben o dinliyorum.
Ben oradaydım. Ben seni orada gördüm. Koridorun yarısına kadar geldin. Daha sonra dışarıya çıktın. Elimde fotoğraflar da vardı.
Bir de
O fotoğrafları gazete yayınlamamış. Dışarıda.
disiplin kurulu vardı orada. Disiplin kurulu vardı. Ben orada iki tane yönetim kurulu üyemle disiplin kuruluna girdim.
Tamam, açıklama gönder başkan. Açıklama gönder.
İyi de ya ben açıklama ne?
Gönder, açıklama gönder.
Ben sana ne açıklama göndereceğim? Sen kalemini satmışsın zaten ya. Bak işine hadi, hadi görüşürüz.
Üslubuna dikkat et sen.
Bak işine hadi görüşürüz ya.
Üslubuna dikkat et.
Bırak başka şeyler.
Üslubuna dikkat et.
Doğru dürüst şeyler yap, canımı ye.
Bana
Bak ben sana teşekkür edeyim.
senin canını manını yemeyeceğim ben.
Ama düzgün.
Sen üslubuna dikkat et. İlk önce sen adam ol, ondan sonra bana gel, tamam mı?
Bak bak. Bak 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 bak.
Hadi kapatıyorum telefonu, hadi güle güle.
Satılık olmayacaksın.
Güle güle başkan.
Satılık olmayacaksın, satılık.
Üslubuna adam ol adam.
Satılık insanların işim yok benim.
Başkan adam ol, ondan sonra.